Hasan Tarık'la. Hasan Bey merhaba. Merhabalar. Zafer Günaltay ben. Nasılsınız? Evet. Oğluyum. Ya, aynı zamanda da Kafkas'ın antrenörlüğünü yapıyorum Hasan Bey. Ya ben sizin için rahatsız ettim Hasan Bey. Biliyorsunuz Kafkas şey yaptı, ülke çapında bu Bakasis maçının galibiyetinden sonra iyi bir infial yaratan iyi bir çıkış yakaladık biz. Hani biz istiyoruz ki bunu böyle bir şey yapalım, hem yurt dışına taşıyma imkanımız olsun, yurt dışına taşıyalım. Bize bu konuda acaba nasıl yardım edebilirsiniz? Ha, yok o, tabii 7 yıl ara verdi ama şöyle bir şey var şimdi, hani hem Cengiz maçı hem Bakakis maçı arka arka iki tane knockout. Hani bayağı kondisyon olarak da iyi durumdayız. Tabii ha tamam ben sizi anladım. Ulan eğer ben de sana ilk maçta bunu yedirmezsem bu lafını bana da Zafer Günaltay demesinler. Mustafa abi. Merhaba Mustafa abi, nasılsın? Eyvallah abi, sağ olasın. Ya uzun zamandır göremiyoruz, şey yapamadık. En son toplandık beraber. Bir maçtır şeydir diye. Hadi ya bırak. Ne ara bıraktın abi, hiç haberimiz olmadı ya. Ahmet Hocam merhaba. Nasılsınız? Zafer Günaltay, evet Zafer Günaltay. Şimdi bu Kafkas'ın maçları için biraz böyle yurt dışı ile alakalı biz bir takım şeyler de ayarlamak istiyoruz da. Ben antrenörüm ya. Tabii ki de yani babam zaten ben arattırırım sizi, tamam. Oğlum babam arayacak olsa babam arar zaten. Evet kardeşim, evet. Evet kardeşim, uluslararası maç Kafkas'tan bahsediyorum, evet. Kısa keseyim şu uluslararası senin bir tane bağlantın var diye bunu bana... Ne var kardeşim, paylaşsan ne olacak? Daha nasıl söyleyeyim anlamadım ki. Kafkas uluslararası maç. Allah Allah ya. Vermiyorsan verme lan artist. Kap tamam sağ ol. Sen de çok yardımcı oldun. Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. Kapat telefonu, kapat. Kapat beni. Ulan 40 yılın başında bir işimiz düştü be.
Fırat, ne oldu, iyi misin?
İyiyim. İyiyim, bir şey olmadı.
Hayır ne bileyim. Sunay'la konuştuğumuzdan beri ağzını bıçak açmıyor. Bir şey mi oldu, tartıştınız mı?
Yo, tartışmadık. Açıkçası Derviş'i düşünüyordum. Yani garip, tuhaf. Bize bunca kötülüğü yapan adamın cenazesini kaldırmaya gidiyoruz.
Eğer seni rahatsız edecekse, yapmak istemiyorsan ben ilgilenirim. Gelmene gerek yok.
Yok yok. Yok, hallederiz. Hallederiz.